Evet, merhaba arkadaşlar, Twin Turbo Turkey kanalına hoş geldiniz ve bugünkü konumuz her fiyat noktasındaki en iyi araba. 20.000 TL'den 100.000 TL'ye kadar her şeyi konuşacağız bugün. Bence güzel arabalar buldum. Size bütün şahsi fikirlerimi paylaşacağım. Bu her fiyat noktasındaki araçlarla ilgili aslında detaylı en iyi 10 listem var neredeyse hepsi için. İsterseniz bu videodan sonra onlara da bakabilirsiniz. Ve bu tür videolar her hafta geliyor. O yüzden eğer videoyu beğenirseniz abone olmayı unutmayın. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar 20-25 listeden başlıyoruz. Bu araç Ford Escort, bazılarınız biliyordur belki. Bu araç 110.000 kilometrede, bence gerçekten çok iyi bu <laughs> yaştaki bir araba için. Boyasını beğendim, yeni boyanmış. Kendisi abiyle de konuştuk biraz. Araç genel olarak iyi diyor, büyük bir sorunu yok. Aracın üzerine ses sistemi varmış. Onu isterseniz ekstra para vererek alabilirsiniz. Araçla ilgili çok diyecek bir şey yok açıkçası. Güzel araba, ben daha önce binmiştim. Bence bu fiyata alternatiflerine göre gerçekten daha iyi. Yalnız ben bu fiyatta iki araba göstereceğim size. Bir tanesi daha böyle genç, spor araba işi tarzı ve birazcık daha bakım masrafları yüksek. bmw E30 kasalar bu fiyatlara bulunabiliyor. Eğer temizini bulabilirseniz bence o da çok mantıklı. Bu araç en temiz değil ama ben bunu örnek olarak koydum zaten. Bu fiyata bmw almak bence çok güzel. Ki E30 kasalar da efsane kasalardır. Gerçekten çok iyi yanlarlar, çok iyi yol tutarlar. Ve bakımları aslında o kadar pahalı veya zor değil. Ama tabii ki Ford Escort'ta hani tercihlerinize göre daha iyi bir araba olabilir. Şimdi sırada hemen 30 ve 35 bin TL araclarına geçelim. Geldik şöyle. Sırada Opel Vectra var. Bu 2 litre modeli. Benzin LPG 201 bin kilometrede. Kilometre birazcık yüksek biliyorum ama bu fiyatlarda iyi araba bulmak için birazcık yüksek kilometrelere bakmak lazım. Ki Vectra bence bu fiyat noktasında çok iyi bir araç gerçekten. Hem otomatik, o da çok önemli. Bu fiyatta bulması zor onu. Hem de aynı zamanda deri koltuklu böyle güzel bir araba yani. Oturaklı, konforlu da aynı zamanda. Benim gerçekten hoşuma gidiyor. Araç yaklaşık 3000 TL masraf yapılmış. Balata rotlar vesaire değişmiş. Araç komple boyalı. Bu kesinlikle olur arkadaşlar. Güneş yanından bile komple boyanıyor. Bu yaştaki bir araba için bence makul. Hasar kaydı yok diyor. Bence bir ekspertize detaylı gösterin. İyi diyorsa bu tür bir araba bence kesinlikle alabilir. Özellikle bu fiyata. Bu fiyata bu kadar konfor çünkü gerçekten zor. Şimdi sıradaki aracı direkt öneremem ama bence düşünülebilir. Bu fiyat noktasında 44.000 TL civarı, 40.000 TL'de bulunabiliyor. Volvo S40'lar var. Bu 2 litre turbo modeli. 163 beygir, yani performans olarak herhangi bir sıkıntısı yok. Yüksek kilometre yalnız, gerçekten iyi baktırmak lazım ve olabildiğince temizini bulmak çok önemli bu Volvo'larda. Hani Volvo'ların kendisinde dayanıklılık olarak bir sıkıntı yok ama bu fiyat noktasında genelde temizini bulmak zor. Ama bence bulunursa gerçekten fiyatına göre çok iyi arabalar. Çok dayanıklı arabalar, aynı zamanda güvenli de. Yani aile aracı olarak da aynı çok iyi iş görürler.
Açıklamayı yani okumadım ama işte 2000 lira trami var aracın. İşte boyanmış birazcık. Bir de değişeni var bir tane. Olay o genel olarak. O fiyatta bir Volvo'ya bence kesinlikle bakılabilir ama. 50.000 TL'ye de Renault Megane 2 1.5 DCI motorlar önerilebilir. 195.000 km geldi bu fiyatta bu manuel. Ben manuel önerirdim açıkçası. Çünkü bu araçların otomatikleri bu kilometrelere doğru birazcık gidebiliyor. Ama bence gayet güzel araba. Binmiştim hani konforlu, sizi A'dan B'ye götürebilecek iyi bir araba. İleride birazcık daha atraksiyonlara gireceğiz daha yüksek fiyat noktalarında ama ben şu fiyatlarda daha çok böyle hani fiyatındaki en iyi A'dan B'ye götürmeye, konforlu, sportif birazcık, aynı zamanda da dayanıklı araç bakıyorum. Bu da onlardan birisi bana sorarsanız. Tabii ki de en iyi araç demiyorum ama benim şahsi fikrim bu. Şimdi 60 bin liralara geldik. 65 bin lira bu. 60 bin liradan birazcık daha fazla biliyorum ama bence bu fiyata kesinlikle alınır bu araç. Citroen C3 115 bin kilometrede, kilometresi yani gayet iyi. 1.4 Comfort çok güçlü bir motor değil ama yeterince iyi. Çünkü araç hafif zaten götürüyor aracı. Yağ herhangi bir şey yok diyor. 105 bin kilometrede diyor. Boyası yok diye hatırlıyorum aracın ama bir kesinlikle bir daha bakmak lazım. Gayet güzel yeni bir araba. 2011 model araba. Bu fiyata alınır bence. 115 bin kilometrede çok bir şey değil açıkçası. Gelin arkadaşlar şimdi 60 bin lirada ben bir araba daha göstereceğim. Bunu ben şahsi olarak düşünüyorum. Evin ikinci arabası olarak. Şimdi Alfa Romeo'lar çok güzel araçlar. Ve bu da gerçekten bence çok güzel bir modeli. 156 2 litre Telespeed, <laughs> yani otomatik ama manuelin otomatiğe çevrilmiş hali bu Alfa Romeo. Yani bu şanzıman çok sevilmez genelde ama benim hoşuma gidiyor açıkçası. Kullandığımda birazcık daha manuel yakındı. 99.000 kilometre bu araçlar için çok iyi gerçekten. Çok düşük kilometre bu araç. Komple boyanmış. Çok güzel bir renge boyanmış. Bu bebek mavisi benim çok hoşuma gidiyor. İçi de mavi deri. İlginç bir şekilde. Gerçekten güzel bir araba. Bence hani Alfa Romeo'lar evet birazcık bozulabiliyor ama bunlara katlanabilirseniz gerçekten çok güzel sürüş zevki veren arabalar. Ve 99.000 kilometrede bir 156 bence bir daha göremezsiniz veya bulamazsınız. Bunu ben de düşünüyorum açıkçası. Bu güzel bir araba olur gerçekten. İşte otopark sıkıntısına satılıktır diyor. Bakımın orijinal parça ve mineral yapılmıştır diyor. Baskı balata, trigger seti vesairesi yapılmış. Gayet güzel bir araba bence gerçekten. Bunu kesinlikle düşünün. Orada tabii C3 de bence kesinlikle mantıklı. 60.000 TL'ye bence gerçekten güzel arabalar bulduk. Sırada 70.000 TL var. Hemen gelelim. Arkadaşlar Volkswagen Polo. Yani hiç sekmez bir cevap. Abi alın gidin yani. Çok mutlu edecek sizi bence gerçekten. Çünkü konforlu da hani mekanlarda da üzmüyor sizi. Volkswagen ismi bilinir zaten. Satarken bir sorun olmuyor. Benzin de zaten az genelde. <laughs> 1.2 motor iyice az yakar. Bir de LPG'liymiş üstüne, yani resmen içmez araba. 119.000 kilometre çok büyük bir kilometre değil. Bence iyi. Ben baktım. Evet tamponda boya var ama gerisi çok büyük şeylerden değil. Tramer kaydını zaten buraya koymuş. Buraya bırakıyorum bunu. İsterseniz durdurup bakabilirsiniz. Araçta büyük bir hasar yok. Bence bu kesinlikle düşünülebilir. Çünkü Polo'yu hem satması kolay hem alması kolay hem de sürerken zevkli yani araç yani. Şimdi 80.000 TL'ye arkadaşlar Mustang alın.
Baktım 2-3 araba daha var ama ya bırakın abi. Mustang alın. Mustang en iyi cevap. Araba 68.000 kilometre, daha ne istiyorsun? Bu bir de V8 olsaydı var ya, ben bu videoyu koymadan gidip kendim alırdım açıkçası. Zaten çok çok iyi arabalar çıkıyor bazen. Eğer kendim alacaksam birazcık bekletiyorum. Belki bir sonraki videoya falan bırakıyorum. Almadığım zaman oraya çıkarıyorum. Ki genelde bu olmaz çünkü ilana koyduğum araçların çoğu ikisi gidiyor saniyesinde. Yani ben bu listeyi 2 gün önce vesaire yaptım. Şimdi geldiğimde ilanların yarısı yoktu arkadaşlar. Yeni ilanlar bulmak zorunda kaldım. Öyle bir durum da var. Yani iyi araba seçiyorum ben. O konuda güvendiğim gerçekten kendime. Bu da güzel arabalardan bir tanesi. Bunun V8 hali kaçırılmaz. Yani bu fiyata başka arabalar da var. Ama yani Mustang. Ha, illa hani başka bir şey alacağım diyorsanız Mustang yerine Renault Clio tercih edebilirsiniz. 96.000 kilometrede manuel cici güzel bir araba. Hani bu da güzel ama şimdi demin şunu görüp hani sizin kararınız, sizin kararınız. Şimdi 90.000 TL'ye geldik arkadaşlar. Ay sürekli klavyeye basıyorum. Bunu çok tahmin etmeyebilirsiniz ama Chevrolet'in Epica denen modeli vardı. Cruze'un bir büyük modeli. Genelde Amerika piyasası için yapılmış bir araç. Ülkemizde çok satmadı aslında ama gayet konforlu ve güzel bir araç. Bu 117.000 kilometrede bir değişeni var ve 3 parça boyası var diye hatırlıyorum. 2-3 parçalıktan ötürü boya vardır diyor. Motor şanzıman başta olmak üzere hiçbir aksamda sıkıntı yok diyor. Sağ ön çamurluk değişen diyor. 500 TL hasar kaydı varmış. Arkadaşlar ekspertize götürün bence. Kilometresi de iyi aracın. 2 litre dizel motoru iyi gidiyor. Gayet konforlu bir araba. Bu spesifik olanda birazcık parça sıkıntısı yaşanabilir. Ustanızla konuşun, bir sıkıntı olmaz diyorsa bence kesinlikle alınabilecek arabadan birisi. Bu fiyata böyle araba bulmak inanın bana zor gerçekten. Çünkü arıyorum buluyorum. Evet arkadaşlar <laughs> 100.000 TL'ye geldik. Hemen bakalım isterseniz. 100.000 TL arkadaşlar. Insignia. Gerçekten. Ben kendim 508 aldım Peugeot 100.000 TL'ye. Tabi şu an benim aldığım araç 100.000 TL'den birazcık daha fazla ama 508 de düşünülebilir ama ben çoğu insan için Insignia'yı daha tercih ederdim. Çünkü bir, 508 çok konforlu büyük bir araba ama çoğumuzun o kadar büyük konforlu bir arabaya ihtiyacı yok. Çoğumuz Alman tokluğunu seviyor. Ben Peugeot'unu görmüyorum ama bu Insignia'ları da çok test ettim ben. 1.6 turbo 180 beygir manueli gerçekten zevkli bir araba. Bence o da gerçekten mantıklı. İyi dayanıyorlar. Ülkemizde parçaları vesaire de var. Yani gerçekten düşünülmeli bence. Peugeot 508 de kesinlikle öneririm ama böyle bu toklu vesaire de var ya, bir de ülkemizde de iyi biliniyor. Bence birazcık daha tercih edilebilir bu arabada. Bu fiyattaki bir Insignia'yı tercih edebilirsiniz diyorum yani. Bu spesifik olarak ilanı örnek olarak açtım. Çünkü bence kilometresi birazcık yüksek ama bu fiyata her gün Opel Insignia bulunabiliyor. Bence kesinlikle düşünmelisiniz. Evet arkadaşlar, bu genel olarak 100.000 TL'den 20.000 TL'ye bütün arabaları sıraladık. Şu an piyasadaki en iyi arabaları. Hepsiyle ilgili videom var. 80.000 TL'de, 70.000 TL'de, 50.000 TL'de. Kanalımı göz atmayı unutmayın. Eğer beğenirseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Twin Turbo Turkey kanalından selamlar. İyi günler, iyi akşamlar.